Atalarımız göçebe avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik tarım toplumlarına geçiş yaptığı andan itibaren insanlık tarihi toprakla iç içe geçmiştir. Nil, Dicle ve Fırat'ın verimli vadilerinde ilk çiftçiler ortak geleceğimizin tohumlarını ektiler. Bu ilk tarımcılar gözlem ve deneme yanılma yoluyla büyüyen nüfusları besleyecek ürünleri seçtiler ve yetiştirdiler. İlkel aletler, tahmin edilemeyen hava koşulları ve bitki hastalıkları hakkında sınırlı bilgi çoğu zaman yetersiz hasatlara neden oluyordu. Ancak dirençleri ve yaratıcılıkları gelişmiş tarım uygulamalarının yolunu açtı. Bin yıllar boyunca seçici ıslah, ürün rotasyonu ve sulama teknikleri hakkındaki bilgiler kıtalara yayılarak gıda üretimini artırdı. İstikrarlı bir gıda tedarikiyle nüfuslar arttı, köyler şehirlere dönüştü ve uzmanlaşmış iş gücü ortaya çıktı. Bu ilk hasatların yankıları bugün hala yankılanıyor ve bize toprakla olan derin bağımızı hatırlatıyor. Takip eden yüzyıllarda tarım uygulamalarında önemli bir evrim yaşandı. Eski Mezopotamya'da sabanın icadından 18. yüzyıl Avrupa'sında ekim makinesine kadar her yenilik verimliliği ve verimi artırdı. 20. yüzyıl gıda üretiminde gerçek bir devrime tanık oldu. Endüstriyel tarımın ortaya çıkışı. Makine, sentetik gübre ve böcek ilaçlarındaki gelişmeler, artan küresel nüfusun taleplerini karşılayarak tarım alanını dönüştürdü. Ancak bu verimliliğin bir bedeli vardı. Toprak bozulması, su kirliliği ve biyolojik çeşitliliğin azalması. Tek ürünlü tarım uygulamaları, ekinleri hastalıklara ve zararlılara karşı daha duyarlı hale getirerek kimyasal girdilere bağımlılık döngüsü yarattı. Günümüz çiftçileri, artan nüfus için gıda üretme ihtiyacını çevreyi koruma zorunluluğuyla dengeleyen karmaşık bir zorluklar ağına maruz kalıyor. Tahmin edilemeyen hava koşullarıyla iklim değişikliği, kuraklıklara, sellere ve aşırı sıcaklıklara yol açarak sürekli bir tehdit oluşturuyor. Yakıt, gübre ve böcek ilaçları gibi girdilerin artan maliyeti zaten düşük olan kar marjlarını daha da zorluyor. Bu baskıların ötesinde çiftçiler, tüketicilerle gıdalarının kökenleri arasında artan bir kopukluk yaşıyor. Bu zorluklara rağmen çiftçiler operasyonları optimize etmek ve çevresel etkilerini azaltmak için yeni teknolojileri benimseyerek olağanüstü bir direnç ve uyum yeteneği gösteriyorlar. Çiftlik ile sofra arasındaki uçurumu kapatmak ve modern tarım hakkında daha fazla anlayış geliştirmek için tüketicilerle diyalog kuruyorlar.
Tarımın geleceği, yenilik yapma ve uyum sağlama yeteneğimize bağlı. Yeni nesil çiftçiler, bilim insanları ve girişimciler, daha sürdürülebilir bir gıda sistemi için çığır açan teknolojiler ve uygulamalar geliştiriyor. Dikey tarım, kontrollü ortamları kullanarak, ürünleri dikey olarak istiflenmiş katmanlarda yetiştirerek alanı en üst düzeye çıkarıyor ve su ve böcek ilacı kullanımını en aza indiriyor. Hassas tarım, mahsul sağlığını, toprak koşullarını ve hava düzenlerini gerçek zamanlı olarak izlemek için sensörler, dronlar ve veri analitiği kullanır. Biyoteknolojideki gelişmeler, kuraklığa dayanıklı, hastalıklara dirençli ve besin açısından zengin mahsullerin geliştirilmesine yol açıyor. Bu yenilikler, ümit verici olmakla birlikte, genellikle küçük çiftçiler için bir engel olabilecek önemli miktarda ön yatırım gerektiriyor. GDO'ları ve hassas tarımda veri gizliliğini çevreleyen etik kaygılar dikkatlice ele alınmalıdır. Artan küresel nüfusu besleme ve gezegenimizin kaynaklarını koruma zorluğu, zamanımızın en acil sorunlarından biridir. Çiftçileri, politika yapıcıları, tüketicileri ve yenilikçileri içeren ortak bir çaba gerektiriyor. Hükümetler, araştırma finansmanı, çiftçi eğitim programları ve çevre korumasını teşvik eden politikalar yoluyla sürdürülebilir tarım uygulamalarını desteklemede çok önemli bir rol oynuyor. Tüketiciler, bilinçli seçimler yaparak, yerel çiftçileri destekleyerek ve gıda israfını azaltarak katkıda bulunabilir. Sürdürülebilirliği ön planda tutan çiftliklerden gıda seçerek, daha adil bir gıda sisteminin oluşturulmasına yardımcı olabiliriz. Gıdanın geleceği bizim elimizde. İnovasyon ve geleneğin el ele gittiği, teknolojinin nesiller boyu çiftçilerin derin bilgisini geliştirdiği bir gelecek. Bu gelecek, eylemi, inovasyonu benimsemeyi, geleneksel düşünceye meydan okumayı ve dirençli ve adil bir gıda sistemi oluşturmak için birlikte çalışmayı gerektiriyor. Gezegenimiz, sağlığımız ve gelecek nesiller için harekete geçme zamanı geldi. Gelin bu zorluğun üstesinden birlikte gelelim.